Chat like'ları salma, like'ları salma. Beğeniye bas, beğeni. O zaman şunu verdim ya. Vakti geldi mi abi?
Hangisi?
Vakti geldi ya. Eldivenim lan, eldiven. Eldiven yoktun. Eldiven tam kafayı yersin arkadaşlar. Vallahi basmak isteyen bassın 5 katı. Basmak isteyen arkadaşlar eldivene tıklasın. Ne atarsa 5 katı direkt şey yapmamız lazım.
Eldiveni kim attı SASUKE? Niye?
Eldiveni Caner.
Eldiven niye geldi?
Mola abi! Tutmadı, tutmadı. Abi çok teşekkür ederim. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Arkadaşlar like'ları salma, like'ları salma. Mola abi tutmadı, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Abi çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 3 katını bekleyelim, 3 katını bekleyelim, 3 katını bekleyelim. Bir saniye. Gökçe bir şey mi yazdı? Eldiven var ya, erken geldi ya.
Eldiven erken geldi ya.
Ha, eldiven erken geldi. Anladım. Evet, onu fark ettim. Caner keşke biraz daha bekleseydin Caner abi. Sıkıntı yok ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Like like. Barus like, Barus like, Barus like.
Ver abi ver.
Bas bas bas. 10.000 kişi oluyoruz bu arada arkadaşlar. 10.000 kişi. Arkadaşlar Lüne memlekete döndü. Lüne birazdan hatta Discord'da mı Lüne? Evet, Discord'da. Birazdan şeye gireceğiz. Oyun gireceğiz. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Şu anda bayağı bir kalabalığız. 1.2 oldum biliyorsunuz arkadaşlar yakın zamanda ve 1.3'e doğru gidiyoruz. Harbiden çok az kaldık. Sizlere ricam, sol üstte mavi tikin sağında artı işareti var arkadaşlar. Oradan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Takipleri basalım. Artı olarak aha hediye verin. Bak takip edin arkadaşlar. Takip ettiğiniz yere turuncu kalp çıkmıştır. Oradan beni sevgileri yapıştır. Orada turuncu kalpler var. Beni sevgileri yapıştır. Hemen şu görevi de halletmiş oluruz. Aynen öyle. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Güzel. Bitti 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 bitti. Tamam, takipçileri bas, takipçileri bas. Beni sev kaç oldu?
Ona bakacağım şimdi.
Şu an Süleyman, Eymen, Hamza bir sürü beni sev geliyor şu an.
Sevde bu arada
Çok teşekkür ederim.
10
Arkadaşlar 3 katı, 3 katı ne atarsanız 3 katı bas. Beni sevgileri biledikleri tam şu an bas arkadaşlar. Tam şu an 3 katı olarak sayıyor. Hadi. Fark atalım. Fark atmamız lazım. Geliyorlar. Caner abi. Caner abi. Şu an hepsi tutuyor arkadaşlar. Ne atarsanız. Yaklaşıyorlar bu arada. Çift tıklamayı salma. ML'ye bırak abi. Hayırlı cumalar. Ne? Esirci Emre'den yüzük geldi. Teşekkür ediyorum Emre abi. Teşekkür ediyorum. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Burak abi teşekkür ederim. Burak abi. Monsun teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah kesinlikle. Çok iyi. 3 katını çok iyi kapattık arkadaşlar. Gayet güzel. Tokmak geldi. <laughs> Kafama tokmak atıyorlar.
Bu arada bir sürü beni sevi geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Bu arada beni sevdi 18'e doğru gidiyor SASUKE.
Bir saniye. İyi cumalar mı? İyi cumalar ya hediyede.
Hediyede.
Evet öyle yazıyor.
Ben görmedim bu arada.
Geliyor mu canım kardeşim?
Ben görmedim ben. Abi hemen bir tane. <laughs> Efendim?
Kardeşim bir tane daha mı giriyorsun PK?
Bak bak.
Aa, hayırlı cumalar, iyi cumalar, iyi cumalar abi.
İyi cumalar. Abi teşekkür ederim Burak abi. Yok 2-0 yüksek ihtimalle yeneceğiz ya.
Bitiyor mu?
Bitiyor bitiyor. Aa kulaklığı açtı. Evet.
Bitiyor mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Bitiyor bitiyor.
Bir tane çekiç gibi bir şey geldi. Senin kafanda sürekli bir şey dönüyordu. O ne?
Evet.
Bekliyorum.
Ne o?
Onu hemen söylüyorum abi. Şimdi diyelim biz eldiven attık ya.
Tamam.
Eldiven attığımızda 5 katı sayılıyor mesela bazı hediyeler. Doğru mu? Bazı hediyeler dediğim o siz bak biz eldiven attığımızda siz onu atarsanız bazı 5 katını saymıyor.
Tamam biliyorum onu.
Kafamıza vuruyorsunuz yani çekiçler, anladınız mı?
Ha, anladım. Şu an öylesine rastgele mi atılmış oldu?
O dümenden attı yani onu.
Hiçbir işe yaramadı yani.
<laughs> Tamam.
Evet, dümenden attı öyle söyleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar adamsınız, böyle devam, <laughs> tamam mı? Böyle boşa atın.
Nasıl yani?
Boşa atın hep böyle, tamam.
Ha aynen öyle atmasınlar. Öyle, bak eldiven gelirse bize onunla yapıştırsınlar abi.
Tamam.
Ama eldivenimiz yok galiba. Eldivenimiz yok.
Tamam artık kapatmaya da çok gerek yok diye düşünüyorum sesi. Gene aynı 22 10K yani iyiydi gene ya.
Doğru doğru.
Arkadaşlar iyi dayandık. Bence iyiyiz yani.
Abi iyi maşallah daha ne olsun.
Yani daha bugün ikinci PK'mız.
Çok iyi çok iyi. Bu eldiven işini falan daha çözersen iyi.
Tabii canım.
Ben mesela ne yapıyorum biliyor musun abi?
Heh.
Eldivenleri not alıyorum abi.
Ha, kimde olduğunu not alıyorsun.
Aynen.
Kişiye seslenip at diyorsun, o da atıyor mu?
Aynen. Ya kafa karışmasın diye.
Ulan iyi. Oğlum harbi bunu sen yapsana bir yandan <laughs> köşeden bir yerden bir şeyler yap.
Ben de alayım.
<laughs> Burak Reis teşekkür ediyoruz bu arada. Eyvallah sağ olasın. Ve bitti ya artık. Yani
Bitti.
Evet.
bu saatten sonra aynen öyle.
Bitti mi kardeşim?
Sasuke'cim tebrik ediyorum seni.
Ellerinize sağlık abi. Ellerinize sağlık abla.
Görüşürüz, iyi yayınlar.
Elinize sağlık.
Doğru doğru teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. İyi yayınlar.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi yayınlar, bay bay.
Teşekkür ederim, bay bay. Çıkalım.
Çık artık.
Çıktık.
<laughs> Çıkarttık diyordu.
Tamam.
Şunlara bir atmayalım.
Burak abi teşekkür ederim Burak.